Avrupa'daki camilerimizi Türkiye'deki camilerle çok fazla kıyaslamamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki camilerimizin insanların sadece dini vecibelerini yerine getirmek üzere gittikleri mabetlerdir. Ancak Avrupa'da durum biraz farklı. Avrupa'daki camiler insanların sosyalleştiği buluşma noktalarıdır. Yani sadece insanların dini vecibelerini yerine getirdiği alanlar değildir. İnsanların bir araya gelerek değişik konuları da görüştükleri, konuştukları, hatta dini ve milli bayramları birlikte kutladıkları merkezlerdir. Bu merkezlerde de özellikle bu asimilasyon engellenmesi noktasında camilerimizin de çok büyük katkıları var. Örneğin e, Almanya'da, Fransa'da fark etmiyor. Avrupa'nın değişik ülkelerinde çocuklar ilkokula başladıklarında ilk günde kiliseye giderler genelde. Dolayısıyla bizler de evlatlarımızı özellikle camiye e, götürüp orada hocalarımız tarafından bir hayır dua alma noktasında çocuklarımızı oraya götürebiliriz. Camileri Avrupa'da çok farklı bir kompleks olarak görmemiz gerekiyor. Çok değerli ve yerinin inanılmaz kıymetli olduğunu görüyoruz. Bir başka mesele baktığımız zaman sadece çocukların bir araya geldiği, Kur'an kurslarına gittiği cami çerçevesinde, cami çatısı altında futbol kulüpleri kuruluyor ve bu cami çatısı altında kurulan bu spor kulüplerin bünyesinde değişik ülkelerden, değişik dinlerden futbolcular da oluyor. Dolayısıyla biliyorsunuz maalesef İslam adına terör faaliyetlerinde bulunan birçok terör örgütleri var. Bu terör örgütleri de Avrupa'da bulunan Müslüman kitlelerini ve onların çocuklarını, evlatlarını, gençlerini etkileyebiliyorlar. Burada özellikle Türk dernekleri, Türk cami derneklerinin bu çocuklarımıza sahip çıkmasıyla birlikte toplumun tüm alanlarına katkı sunmasıyla birlikte, destek sunmasıyla birlikte elhamdülillah şunu söyleyebiliriz. Yurt dışında bulunan, Avrupa'da bulunan Türk çocuklarının hiçbiri bu aşırı terör örgütleri adına faaliyette bulunmamıştır. Dolayısıyla burada camilerimizin katkısı da çok fazladır. Aslında Avrupa ülkeleri Türk dernekleri bünyesinde bulunan bu cami derneklerini, özellikle Diyanet bünyesinde bulunan DİTİB camilerine, diğer kıymetli kuruluşlarımıza Teşekkür etmeli Avrupa'daki hükümetler. Çünkü radikal olmamalarını veya radikalizme kaymamaları, bu terör örgütlerine kanmamaları adına camilerimizin çok büyük katkıları vardır. Belediyelerin ve eyaletlerin ve federal hükümetlerin organizasyonlarına ciddi anlamda katkı sağladıklarını da görüyoruz. Mesela diyelim herhangi bir şehrin senede birkaç kez organize ettiği şehir festleri vardır, şehir etkinlikleri vardır. Burada camilerimizde standlarını açarak cami derneklerinin ve İslam'ı ve toplumumuzu ve kültürümüzü orada tanıtma adına çok büyük görevler üstlenmekte ve bunların geri dönüşü de inanılmaz pozitif anlamda. Eskiden camiler Avrupa'da E, tabii ki ihtiyaca binaen binalarda olurdu. Bir, bu Türkiye'de bildiğimiz gibi klasik anlamda minareli, kubbeli camiler yoktu. Daha e, küçük mescitler vardı. İşte arka binalarda e, veya sanayi bölgelerinde, kıyı yerlerde olun, oluşturulan mekanlara cami veya mescit deniyordu. Ancak içinde bulunduğumuz süreçte e, toplumumuzun ve dinimizin hak ettiği gibi şehirlerin merkezinde ve güzel e, bir mimarisiyle camilerimizin Avrupa'da arttığını ve katkısının bununla birlikte daha fazla olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki süreçte gelişen dünyada, değişen dünyada sosyal medyayla, internetle birlikte çok fazla değişen sosyoloji bir ortamla söz konusu. Dolayısıyla bu meydan okumalara camilerde de çok fazla görev düşüyor. Özellikle Avrupa'daki camilerimizde. Örnek vermek gerekirse sadece kendi toplumumuza yönelik, sadece Müslümanlara yönelik değil, o ülkenin vatandaşlarına veya gayrimüslimlere yönelik adımları da, faaliyetleri de çok fazla. Örneğin İslam'ın özellikle Avrupa'da yanlış aksedilmesi ve bu terörist grupların İslam'a da maalesef negatif yansımasını, bunu da engellememiz gerekiyor. Bunda da camilerimiz güzel işler çıkarıyor. Örneğin açık kapı günleri oluyor. Alman olabilir, Fransız olabilir, fark etmiyor. Hangi ülkede bulunuyorsak o ülkenin vatandaşlarına, gayrimüslim vatandaşlara da açık günlerde camilerin tanıtıldığı, dinimizin tanıtıldığı, camilerin, derneklerinin faaliyetlerinin anlatıldığı aksiyonlar da gerçekleşiyor. Bunlar da çok çok kıymetli. Biraz daha fazla bunlara kıymet vermemiz gerekiyor. Çünkü gelecekteki bizi bekleyen challenge'lara da hazırlıklı olmak gerekiyor. Çok güzel programlar, projeler var. Özellikle eskiden Türkiye'den gelen çok kıymetli din görevlilerimiz vardı. Türkiye'de eğitimini almış, Türkiye'de imamlık yapan.
Din görevlileri Avrupa'ya tayinleri çıkar, oradaki camilerimizde hizmet verirlerdi. Devletimizin ortaya koyduğu değişik programlarla birlikte bu camilerde bilingual, yani iki dilli imamların olması da çok çok kıymetli. Sadece Türkçe bilen hocalar değil, bulunduğu ülkenin diline de çok iyi bir şekilde hakim olması çok çok kıymetli. Burada iki sebep var. Sebeplerden bir tanesi maalesef gençlerimizin Türkçe bilgisi e, azalıyor. Anlayamayan gençlerimize olayları ve dinimizi daha güzel bir şekilde anlatması, Türkçeyi daha iyi anlayabilmesi için bazı şeyleri Almanca aktarması da söz konusu. İkinci bir güzel yanı ise o ülkenin vatandaşlarına da onların dilinde camilerimizin yaptığı faaliyetleri aktarma noktasında bu iki dilli e, imamlarımızın da çok fazla katkısı var. Toparlayacak olursak camilerimizin e, sadece dini vecibelerimizi yerine getirdiğimiz e, merkezler değil, bunun yanında e, toplumun tüm alanlarını kapsayan, ilgi alanlarını da kapsayan değişik konuları içeren konulara temas etmesi ve burada pozitif anlamda katkı sunması. Burada sadece kendi insanımıza, Müslümanlara, Türk toplumuna değil, o ülkenin insanlarına da hizmet vermesi dinimizin güzelliklerinden bir tanesini de camilerimiz bu alanda da yerine getirdiğini düşünüyorum.